Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda sizlere boks bandajı nasıl bağlanır onları sizinle konuşacağım. Daha doğrusu benim açımdan en kolay boks bandajı bağlama çeşidini size göstereceğim. Hani içten geçirmeli boks bandajı bağlama çeşidi var, onu yapmayacağız arkadaşlar. Genellikle benim de yaptım, hatta genellikle demeyeyim, her zaman benim de yaptığım diyeyim. Tabi ileri doğru bilemem de nasıl ne yapacağımı. Her neyse arkadaşlar, o bağlama çeşidini göstereceğim. Bandaj burada arkadaşlar. Kaç metre diye lütfen sormayın. Çünkü ben bunu iki bin yirminin sonunda mı iki bin yirmi birin başında mı ne aldım? Bir buçuk yıl oldu aşağı yukarı arkadaşlar bunu alalı. O yüzden arkadaşlar yani kaç metre kumaş diye de yani ölçmedim de, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bağlama çeşidinde başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bandajın böyle bir şey vardır. Bunu biz baş parmağımıza geçiririz. Her neyse, bunlar önemsiz şeyler. Arkadaşlar ben çıplak elle yumruk atarsak ne olur videomda benim bu parmağımın ça-, çatlak olduğunu ve neden olduğunu size söylemiştim sanırım. Hatta o videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani çıplak elle yumruk atmanın zararları diye sanırım o video. Tam hatırlamıyorum ama yine de yanlışım olmasın. O yüzden arkadaşlar en çok önem vereceğimiz yer eklemler. İkinci en çok önem vereceğimiz yer bandajda bilekler arkadaşlar. Hatta bilekten de bahsetmiştim sanırım orada ben. Bir tane arkadaşımın bileği kırılmıştı demiştim. O anıyı da anlatmıştım sanırım. Her neyse, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar ben sekiz defa ekleme doğru bandajla sarıyorum arkadaşlar. Sarayım. bir, iki. Arkadaşlar sarmanın yanında özellikle size şunu söylüyorum. Sıkı sarın birazcık. Yani yumuşak sarmayın. Sıkı sarın. Boş verin. Eliniz içinde sıkılsın. Çünkü yumuşak sarınca aralarında şeyler açılıyor yani. Yani diyeyim ben size, şu şöyle ayrılıyor. Anlamışsınızdır siz. iki oldu arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elimizdeki eklem kırıklarını önlemek için arkadaşlar özellikle en çok özel şeyimizi buraya veriyoruz arkadaşlar, önemi. Her neyse arkadaşlar. Attık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hop durun. Bir dakika lütfen. Dolandı da arkadaşlar bandaj. Dolanmış daha doğrusu. Şimdi gördüm, pardon. Arkadaşlar atıyoruz, bak baş parmağım burada arkadaşlar. At, attım baş parmağı arkadaşlar, bakın. Baş parmak burada arkadaşlar. Baş parmağı attım. Döndürdüm baş parmaktan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hop. Baş parmağı tam geçti arkadaşlar. Bakın. Sardım baş parmağı arkadaşlar. Ondan sonra içe tekrar arkadaşlar. Hatta ben şunu şöyle yapayım. Geldim arkadaşlar. Baş parmağı hop sardım. İçe aldım.
Arkadaşlar ben bileği üç ila beş defa arası sarıyorum. Ara sıra altıda olmuş <laughs> olabiliyor yani. Değişiyor genellikle. Ben şimdi daima bu sayıda sayıyorum diye, diyemem yani. Çünkü boşluk kalınca boşlukları sarmam gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, bileği de saralım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve sanırım arkadaşlar beşte de bir dakika arkadaşlar oldu. Sanırım arkadaşlar beşte de bilek sarıldı arkadaşlar. Burada bunun cırt çırtı var arkadaşlar. Oradan kapanıyor bu. Dediğimiz gibi parmak olayını size gösterdim arkadaşlar. Aralı bandajlı yapmadım arkadaşlar. Düz bandaj yaptım. Umarım güzel şey olmuştur. Burada eklemlerimizi koruduk. Tam sekiz katmanda eklemlerimin üstünde arkadaşlar. Baştan sona bakabilirsiniz. Hemen hemen hepsi eklemlerin üstünde sanırım. Evet. Yani bu böyle. Sola da yapayım arkadaşlar. Sol tarafta da bandajım var. Hemen buradayken <laughs> hem size de daha iyi anlatmış olurum. Yine arkadaşlar aynı şekil. Baş parmağı geçiriyoruz. Aynı şekilde sekiz tekrar eklem arkadaşlar. bir, iki, aynı şekilde yine sıkı. üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, sekiz. Arkadaşlar birazcık kıvrımlı bu bandaj beni uğraştıracak sanırım <laughs> kullanmaktan. <laughs> sekiz oldu arkadaşlar. Bu ne kadar kabarık görebilirsiniz yani eldiven. Ondan sonra arkadaşlar yine baş parmak olayı var. Bildiğiniz gibi. Geçirdim yine. Tak diye baş parmağı şey yapıyorum arkadaşlar. Baş parmağı havale yaptık. Hop. Bir yandan bandajla bakıyorum, bir yandan kameraya bakıyorum. Umarım güzel bir video oluyordur. Bileğe geldik arkadaşlar. Daha tam gelmedik. Hop. Şuradan kalmamış. Tamam, bilekteyiz arkadaşlar şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tekrarda bile oldu arkadaşlar. Güzel oldu bence. Hop. Şunu da şöyle yapalım. Ufak bir şey var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence güzel. Ufak bir boşluk var minimal, onlar fark etmez. Önemli olan arkadaşlar buralarda boşluk olması aslında önemli değil arkadaşlar. Hani buralarda şurada falan boşluk olması bence önemli değil. Asıl önemli olan burada boşluk olmaması veyahut bunlarda, özellikle bunlarda boşluk olmaması. Çünkü eliniz çatlayabilir veyahut kırılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu videoyu vedayı elim bandajlı edeceğim. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Aynı şekilde kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.